Avanta avanta ölüyoruz. Avanta avanta ölüyoruz. Kolpa, sende kulaklık mı var ne varsa yankı yapıyor. Ya sen de sesini kapat abi.
Yap.
Ya da ben kapatacağım sesini.
Sen kapat sen.
Tamam. Hepinizin sesi kapalı ona göre. Yeni mi atıyorsun? Ben de biliyorum. Ver icabi işi safi bik. Alma ya. Ya alsan alamıyor ki.
Sözde video çekiyorum. Ses yok, bir şey yok. Alana gidiyorum ben. Gelecek mi Şeko? Bir bit artık ya, bir bit ya. Bir bitmedi gitti ya. Ne oldu lan, internetin mi gitti Şemus?
Yok ya. Ne takıldı. Mehmet öbür tarafa git.
Marked a location.
Düşman görüldü. Düşman görüldü.
Marked a location.
Marked a location.
Ya bırak şu drop ya. Adam işaretliyorum drop diyor. Onların hepsi şimdi kolluyorlardır drop'u. Bir saat geçmiş drop'u işaretliyorum.
Watch out!
Watch out!
Bayıldı.
Watch out!
Watch out!
Hile ha hile. Bak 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 bak. Nasıl kaçıyor bak. Hileydi abi ya bu.
Bittiler gelin.
Önünde adam var.
Bittiler.
Benim kilimi çaldı ya.
Kim çaldı killini?
Hile. Adam nasıl kayıyor bu hızlı ya.
Bak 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 orada. Erdal abi adam sağda.
Sağda nerede?
Önde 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 önde.
Düşman görüldü. Düşman görüldü.
Tamam dur dur dur. Nerede?
Watch out! Watch out!
Ömer abi kurtar beni. Ömer abi beni kurtar.
Ya arkadan geldi, arkadan abi.
Ah.
Tamam bittiler. Abi bu nedir lan? Bunlar nereden geldi?
Namussuz direkt bana sıktı ya. Sana dedim bitmedi, adam var.
Arkadan
Tabi bitti bitti.
Bunlar başkaları abi. Dördü gitti ya. Niye anlamıyorsun?
Yardım!
Bunlar başka bir takım.
Ha o dördü bitti.
arkadan git.
Başkaları da sıkıyordu.
Tamam başka takım de bana. Bana adam önünde adam var deme. Ben bittiğini gördüm çünkü dördünün bittiğini gördüm.
Ona söylemeseydim sen de bitirecekti.
Olabilir.
Aç.
Düşman görüldü. Düşman görüldü.
Benim 6 dur bir dakika.
Hemen karşında orada sıkıyordu.
Benim 6x düştü. Kim aldı?
Bende
Bende de 6x vardı. Git benim notumdan al git.
bende 6x var.
Tamam, benim notumda da vardı.
Al al. Nereye gidiyorsun?
Burada tamam.
Al al. Ben de attım. Ya da alayım mı ben?
Fazla mı?
SKS. Tamam al abi, alacaksın buradan.
Fazlaysa alayım diyorum. Niye anlamıyorsun ya? Ben yabancı dil mi konuşuyorum?
Fazla fazla kullanmıyorum ben. 4x var ya dedim. 4x'in yerine takayım. 4x kullanırım. Gidelim alana doğru. Yukarıya doğru çıkalım. Orada iki kişiyi öldürdüm ya. Onların oradan geldi bu adam. Bize bitirdi. Lan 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 lan. Abi adam
Nerede?
nerede? Geliyor. Bana geliyor.
Şurada gördüm.
Düşman görüldü.
Evin içine girdi. Aldınız mı?
Bir tane.
Aldın mı?
Ne demek? Ne demek?
Başkası da var gibiydi ya.
Tek mi acaba? Sanki bir sesler aldım ama
Evin içinde mi bitirdin?
dışarıda.
Abi biri evin içine girdi ya.
Tam benim öldürdüğüm dışarıda. Ama bir ayak sesi aldım. Ona eminim. Arkadan basın isterseniz. Ben de önden basacağım.
Abi bir adam daha ben eve girerken gördüm bak. Ne diyorum? Ben biliyorum ya. Nerede? Nerede?
Biliyorum ya.
Nerede? Ben...
Nerede?
Ömer abinin önünde.
Salatalık saklanıyor.
Bitti mi o da?
Adamı kevgire çevir.
Direkt öldü direkt.
Ya ben biliyorum.
Vallahi Ömer abi şansım vardı.
Söylemezsem alacak onu.
Şansım yoktu. Yok abi, ben sesi almışım.
Adam zıplıyordu ya. Sanki çocuk oynuyordu.
Adam var önde.
Adam var, of bana deniyor. Bana bana. Lan.
Erkek.
Lan ne oğlum?
Seni görüyor görüyor. Solunda solunda.
Abi sağdan da sıkıyor.
Bak yukarı kayanın orada yukarıda.
Ya oyuna yazık etti ya.
Asiktir.
Watch out! Watch out!
Hiç yerim güzel değildi ya. Yokuş aşağıya. Sen de mi gittin lan? Mehmet çok gösteriyorsun sen de benim gibi.
Git bas.
Abi var ya.
Sis at sis.
Sis atarak gel.
Abi oraya değil de önüne önüne. Önüne at.
Kendi önüne seni görmezsin. Bir tane daha at gerekirse. Sisin arkasından gelmeye çalış. Çabuk gel tut. Çabuk gelmeden. Tut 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 tut. Kaldırsam bile bir avantaj olur.
Geliyor.
Tamam. Hadi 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 hadi.
Öndeki kayanın önünde.
Bomba atacak.
Gördünüz mü? Bak geliyor. İki kişi geliyorlar ha, iki kişiler. Sık Mehmet abi.
Mehmet düşme be. Düşme. Kit basıyorum. Düşme. Şu kiti bas.
Sağda bir kişi daha geliyor daha, bilgin olsun.
Biliyorum abi o son kişi zaten.
Yok son kişi değil. Hadi ya, arkadan geldi o da. Bak sağda da var.
Bak bir sağdan bir soldan geldiler ya.
Erdal abi arkanda da var ha, solunda sanki.
Onu düşürdüm abi.
Değil mi Mehmet abi?
Bir kişi kaldı. Sen bir bit.
Oyun sonunu görmesin en azından.
Yani.
Dayı dürbünü aç, dürbünü aç, hazır tut.
Bomban varsa bomba atıver.
Onlar mecbur oradan çıkacaklar dayı. Dur sen. Alana koşacak onlar.
Tam kayanın arkasına. Keşke hiç gitmeyeydin.
Abi dur, alana gelecek onlar ya. Niye çık gitmeyeyim?
Geçe. E bize misin?
Buradalardı değil mi?
Abi sen o önündeki kayadaydı.
Geleceklermiş.
Hello.
Şimdi gelecek mecbur. Aha bak.
Bitti ya. Hepsi bu. O çocuğu ağlatmayın ya.
O kim ya? Mehmet abi.
O çocuğu ağlatmayın ya.
Ayıptır ya.
<laughs> Ya çocuklar hem ağladığı zaman sinirleniyorum. Yani bilmiyorum ne desem çocuklara.
Güzel oldu ya.
Güzel oldu ya.
Hani hepiniz öldünüz ama sonuçta aldık he.
Hani hep.
Hmm. Üç tane ben aldım. Bir tane bayılttım. Namussuz çaldı. Onunla beraber dört.
Sıkıntı yok, bir şey olmaz.